Kimilerine göre Moğol ajanı, kimilerine göre Nasreddin Hoca'nın katili, kimilerine göre de büyük bir evliya. Ne olursa olsun Mevlana Celaleddin Rumi'nin sanat, bilim, felsefe ve mistisizm konularında insanlığa kattığı değerler tartışmasızdır. Saydığımız tüm bu özelliklerinin yanında Mevlana'nın geçmişe, günümüze ve geleceğe dair milimetrik şekilde gerçekleşen kehanetleri olduğunu biliyor muydunuz? Kanalı ilk kurduğum zamanlarda Hazreti Mevlana'nın türbesindeki sırları sizlerle paylaşmıştım. Mevlana'yı sadece bir din adamı olarak görmek yanlıştır. Keza ölümünden yüzlerce yıl sonra bile dünyanın hemen her yerinden, farklı kültürlerden, farklı ırklardan başkaca dilleri konuşan insanlar halen onun çağrısının peşinden gitmektedir. Ancak pek çok özelliğinin yanında Mevlana'nın geleceğe dair birebir gerçekleşen kehanetleri de göz ardı edilmiştir. Kült T V'ye abone olarak araştıran insanlar toplumundaki yerinizi aldıysanız Mevlana Celaleddin Rumi'nin inanılmaz kehanetlerine göz atıyoruz. Kehanetler konusuna girmeden önce Mevlana'nın türbesi ile alakalı yakın bir zamanda bazı ezoterik kaynaklarda rastladığım ilginç bir konudan bahsetmek istiyorum. Mevlana dergahının yeri Selçuklu Sarayı'nın gül bahçesi iken bahçe, Sultan Alaaddin Keykubat tarafından Mevlana'nın babası Sultanül Ulema Bahaddin Veled'e hediye edildi. Bahaddin Veled on iki Ocak bin iki yüz otuz bir tarihinde vefat edince türbedeki bugünkü yerine defnedildi. Kubbe-i Hadra diye adlandırılan yeşil kubbe, çinilerle kaplı, dilimli gövdeli ve külahlı dört kalın sütun üzerinde Karamanoğlu Ali Bey tarafından yüz otuz bin Selçuki dirhemine Mimar Tebrizi Bedrettin'e yaptırıldı. Sonrasında türbede inşa faaliyetleri bitmiyor ve aynı zamanda Mevlana tarafından dergah olarak da kullanılmaya başlıyor. Mevlana Celaleddin Rumi on yedi Aralık bin iki yüz yetmiş üç günü vefat ediyor ve o da bu türbede defnediliyor. Burada ilginç bir soruyla karşılaşıyoruz. Devlet Sarayı'nın gül bahçesi onca yer varken neden mezara çevriliyor? Hem de saltanat kanından olmayan birisi için. Türk tarihinde bunun başka bir örneği daha yoktur.
Yakın tarihte kimi ezoterik kaynaklarda şöyle enteresan bir bilgiye rastladım. Türbenin altında yeraltı dünyasına açılan bir kapı olduğundan söz ediliyor. Bir başka deyişle türbe bu kapının ağzına inşa edilmiş. Tarihi kayıtlara baktığımızda yine şöyle bir hadiseyle karşılaşıyoruz. bin iki yüz yirmi sekiz senesinde kanlı bir ay tutulması yaşanıyor. Akabinde sarayın bahçesinde padişahın çok sevdiği güller bir gecede solup kuruyor. Çaresiz saray bahçıvanları buraya derhal yeni güller ekiyor. Ancak o günden sonra bahçede hiçbir çiçek yetişmiyor. Hatta ot dahi bitmiyor. Saray ileri gelenleri bunu uğursuzluğa yoruyor. Padişah baş bahçecisine nasıl bir tedbir alınabileceğini ve solan çiçeklerin sebebini soruyor. Bahçeci toprakta bir sorun olduğunu, başka bir yerden toprak getirilip dökülmesini tavsiye ediyor. Öyle de yapılıyor. Fakat yine bahçede herhangi bir bitki yetişmiyor. Bunun üzerine toprak kazınarak tamamen değiştirilmek isteniyor. Bahçe kazındığı esnada belli bir derinliğe ulaşıldığında yere gömülü siyah granitten yuvarlak ve büyük bir taşla karşılaşılıyor. Taşın üzerinde belirli belirsiz bazı yazılar ve semboller olduğu görünüyor. Fakat kimse ne olduğuna bir anlam veremiyor. Bunun üzerine Mevlana'nın babası Ulema Bahaddin Veled saraya çağrılır. Taşı görünce oranın üzerini kapattırır ve padişaha, "Sultanım, benim vefatım tıpkı gülleriniz gibi pek yakındır. Bu bahçe böyle kalırsa tüm diyarı zehirler. Siz bu araziyi benim defnime ayırın ki ona bir mühür olayım" der. Kısa bir süre sonra da vefat ederek buraya defnedilir. Öte yandan İslam kaynaklarında, Kabala'da ve diğer pek çok inançta yer altında bir takım kötücül yaratıkların yaşadığı, orada onlara ait bir dünya olduğunun kabul edildiğini de belirtmek gerekir. Şimdi gelelim Mevlana'nın görülerine. Mevlana bu kehanetlerini tek bir kitap halinde derlememiş, ortaya koyduğu bazı eserlerinde ve sohbetlerinde zaman zaman geleceğe dair bazı olaylara değinmiştir. Pek çok önemli öngörüsü hemen her kaynakta satır aralarında geçmektedir. Düşündüğümüzde bir milyar yıl önce sönmüş bir yıldızın ışığı saniyede üç yüz bin kilometre hızla bize ulaşır. Dolayısıyla aramızdaki mesafe çok kilometreler etmektedir. Gördüğümüzü anlıyoruz ama aynı zamanda Mevlana'da olağanüstü olan şey sanıyorum öngörüleridir ve insanları, özellikle de bilime tutkuyla sarılan gençleri etkilemektedir. Düşünün, Mevlana atomu keserseniz güneş sistemini bulursunuz diyor. İçinde ve çevresinde dönen gezegenler bulunduğunu söylüyor. Ama dikkat etmek gerektiğini de belirtiyor. Çünkü bu atomlar ağızlarını açtıklarında bütün dünyayı yok edebilecek bir ateşin çıkacağını da ekliyor.
Görüldüğü gibi on üçüncü asırda atom bombasının tehlikelerinden söz ediyor. dokuz gezegenin bulunduğunu söylüyor. Oysa bilim bunu ancak bin dokuz yüz otuzda ortaya koyabildi. Daha önceleri yedi gezegenin bulunduğu sanılıyordu. sekizincisi bin sekiz yüz kırklarda bir Fransız bilim adamı, dokuzuncusu bin dokuz yüz otuzda Amerikalı bir bilim adamı tarafından bulundu. Ama Mevlana o dönemde dokuz gezegen olduğunu biliyordu. Hatta Mevlevilerin yaptıkları semah gösterilerinde güneş sisteminin hareketleri sembolik olarak taklit ediliyor. Allah'ın büyüklüğü böylece övülüyordu. Batı'da güneşin dünya çevresinde döndüğü söylenirken Mevlana dünyanın öbür gezegenler gibi küçük bir gezegen olduğunu söylüyor. Hatta gerçekten olağanüstü başka şeyler de söylüyor. Dünyada yaşayan bütün canlılar yıldızların etkisindedir. Güneş bitkileri, hayvanları etkiler, ay denizi etkiler diyor. Sohbetlerinde ahir zamandan bahsettiğinde bazı önemli cümleler de sarf etmiştir. Ahir zamanda Ademoğlu ata binmez. Bir yere gideceği zaman kuş gibi göklerde uçar. Üç aylık yolu üç saatte alır. İnsanlar bağlara, bozkırlara sığmayacak kadar kalabalıklaşır. Haneler bulutların arasına kadar uzanır. Soğuk diyarlardan, eski çağlardan kalma Ademoğluna salgın hastalıklar yayılır. Savaşlarda kılıç, ok, yay kullanılmaz, kalkan taşınmaz. Bir asker kısa sürede on askeri öldürür. Bir diyardan başka diyara haberler göz açıp kapama süresinde ulaşır. Hayvanların ve bitkilerin cihetleri değişir. Tabipler hastalıkları anlamak için kişinin içini görürler. Mevlana'yı dinleyenler olayları ve evreni nasıl bu denli iyi kavrayabildiğini her daim sora gelmiştir. Mevlana'ya göre her şeyin anahtarı insanın kendisidir ve insanlığa şu mesajı verir. Sen cihanın hazinesisin. Cihan bir yarım arpaya değmez. Sen cihanın temelisin. Cihan senin yüzünden taptazedir. Diyelim ki alemi meşale ve ışık kaplamış. Çakmaksız ve taşsız olduktan sonra o, iğreti bir rüzgardan başka nedir? Yüce Hüdavendigar, mümin müminin aynasıdır hadisini açarken de şöyle konuşur. Tanrı'nın adlarından biri de el-mümindir. İman eden kula da mümin denir. Mümin müminin aynasıdır demek, Tanrı onda o aynada tecelli etti demektir. O halde hakkı insanda görmek gerekir. Bunu yapmayan görmesini bilmiyor demektir. Murat sensin. Neden oraya buraya koşuyorsun? O sen demektir. Ama sen sakın ben deme. Hep sen diye söyle. Göz dürüst görürse sen o olursun. O da sen olur.
Ey Tanrı kitabının örneği insanoğlu! Ey şahlık güzelliğin aynası mutlu varlık! Her şey sensin. Alemde ne varsa senden dışarı değil. Sen ne ararsan kendinde ara. Çünkü her varlık sende. İnsanın bu şerefi bedava değildir. Bu şerefin beraberinde getirdiği sorumluluk ve ızdırap da büyüktür. İnsanın şerefi gibi. Sorumluluğu ve ızdırabı varlığın en büyük sorumluluk ve ızdırabıdır. Mevlana'nın kavgası eşyaya boyun eğen insanı eşyaya boyun eğdiren bir yaratıcı benlik haline getirmek içindir. Çok yakında Mevlana Celaleddin Rumi hakkında Instagram'da bir canlı yayın yapacağım. Instagram'dan arkadaşım olarak yayına katılabilirsiniz.